Efendim hoş geldiniz. Alo.
Selamlar.
Merhabalar, buyurunuz.
Merhabalar.
Dinliyoruz sizi.
Kolaylıklar, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, hocam e, şimdi şöyle sabah gördüm ben bu rüyayı. E, mutfak kapısındayım. E, ara koridordan salona ıslak bir kedi, siyah olduğunu görüyorum. Islak olduğu için yerlerinde kirlendiğini düşünüyorum. Kediye hayır hayır gitme oraya diyorum.
Hı hı.
Sonra kızım bir anda geliyor. Kediyi alıyor. Kedi kahverengi tonlarında bir e, köpek halinde ıslak. Oğlumun odasına giriyor. Kızım sevecek, diyorum ki tüy gider ağzına, yapma diyorum. Ama dışarıya da atmaya kıyamıyorum çünkü yağmur yağıyor, ıslak üşür diye düşünüyorum. Sonra camın önünde eşim oturmuş, yağmur seyrediyor, biraz hüzünlü ve yavru bir köpek var önünde.
Şimdi bu rüyaya göre kızınız bekar mı efendim?
Evet, bekar.
Şimdi bu rüyaya göre kızımız kediyi aldığı için ve mutfakın, mutfağın çevresinde olduğu için bu kızımızın erkenden kısmetleri açılacak. Yalnız çocuklarımız eğer okuyorsa, çünkü ıslak ıslak çocuğun odasına girdi dediniz, oraya götürdü dediniz. Çünkü çocuklarımız okuyorsa kesinlikle başarı gözüküyor.
Evet, oğlumun.
Dışarıda rahmetin yağması Allah izin verirse çocuklarınızdan hayırlı evlatlar olacağını işaretini veriyor.
İnşallah.
Eşinizin pencerede oturması, tabi camdan rahmeti seyretmesi, yağmuru seyretmesi ise eşinizle sizin çocuklarınız için vermiş olduğunuz emeğin boşa çıkmayacağını gösterir.
Peki, teşekkür ediyoruz.